Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte önceden bir Happy Meal videosu çekmiştim arkadaşlar. Sanırım o biraz hoşunuza gitmiş. Bugün sizlerle birlikte Happy Meal videosunun yenisini çekiyorum. Bugün Mommy Long Legs'in bir Happy Meal menüsünü sipariş edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek, nasıl bir oyuncak çıkacak veya Happy Meal menüsünden neler çıkacak onu göreceğiz. Happy Meal'e hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi ve istediğiniz Happy Meal menüleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hazır yorumlar demişken beş tane yorum burada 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 çıktı arkadaşlar. Yorumlar bunlar. Siz de dostlarım gibi videomda gözükmek istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip yorumlar kısmına yorum yazmayı unutmayın. Tabii yorumunuzu nasıl koyacağım başka yorum yazmazsanız. Videoyu beğenin, yorum atın. Daha fazla lütfen arkadaşlar. Bakalım bugün dediğim gibi Mommy Long Legs'in bir Happy Meal menüsünü sipariş edeceğiz ve bakalım içinden neler çıkacak. Daha fazla lütfen hadi başlayalım. Abone olmayan varsa abone olsun. Tamam, artık başlayabiliriz. Evet dostlarım, Jester abimizin videosuna geldik. Şimdi bakalım. Önce şimdi Mommy Long Legs'ten bahsediyor. Oralara atladım arkadaşlar. Çünkü Mommy Long Legs artık yani yani <laughs> artık sanırım bilmeyen yoktur. Şimdi telefondan sipariş verecek arkadaşlar. Ben gene konuşmayı unuttum. Bakalım. beş
And we're gonna add it to the order.
dört doksan dokuza menü sipariş etti adam. beş dolar. beş. Biraz canım sıkıldı arkadaşlar. Neyse tamam. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar telefondan da biraz önce e, siparişini verdi McDonald's'tan. Bu arada gece üçte veriyoruz siparişi. O da önemli bir detay. Yoksa başka türlü Happy Meal menüsünden Mommy Long Legs şeyini sipariş veremiyor arkadaşlar. Sadece üçte açılıyor yani siparişi. E, aa, bilinmeyen bir numara arıyorlar. beş dakika önce sipariş vermiş. beş dakika sonra telefonu çalıyor. Ve bakalım kim? Bilinmeyen numara. Merhaba. Happy Meal outside. Happy Meal menüsü dışarıda diyor. Happy Meal kapıda diyor. Ne oluyor lan? Konuşan kim acaba? Böyle heyecanlı heyecanlı konuşuyor ya. Ne oluyor? Ve ben Allah Allah. Pencereden baktım, içeride siz kapıya dokunup kaçacağım diyor. Neden? Bu çok garip diyor falan filan diyorlar da zaten öyle. Bu nasıl bir kurye lan? Nasıl bir kurye denk geldi? Hiçbir şey görünmüyordu. Görmeme izin ver falan dedi de. Ne oldu? Ön kapı dedi değil mi dedi? Yoksa sokağa falan mı koydu dedi. Hani dışarıda dedi ya. Oo, biraz sesi fazla mı açık, bana böyle geldi. Biraz öyleymiş. Ne oldu? Ya bu Jester'ın kamerasının karanlığa çıktığı bir F P S düşüyor böyle, anlık bir drop yiyor ama düzeliyor. Her kamerada olduğu gibi lensten kaynaklı. Jester! Selamünaleyküm. Hay. <laughs> Hiçbir şey demiyorum, vazgeçtim. Vazgeçtim. Bir şey diyecektim, vazgeçtim arkadaşlar. Düşündüm, vazgeçtim. Şimdi orada bir şey... Aa, sokaktaymış lan lan. Sokağa başına koymuş. Lan! Kutunun içinden Mommy Long Legs'in bacağı çıkmış. Gördünüz mü? Eli çık bacağı mı? Bakın. Mami, bak hareket ediyor. Nasıl lan?
Okay, okay,
Nasıl oluyor oğlum o? Hareket ediyor arkadaşlar. üç, iki, tutacak mı? Aa, tuttu. Tuttu, tamam. Ee, hareket ettiğini hissediyor musun falan dedi. Kutu hareket ediyordu arkadaşlar, gördünüz mü? Kendi kendine ve sanırım Mommy Long Legs'in kolu bacağı bir şey dışarı çıkmış, böyle şöyle duruyordu. Allah Allah, sence güçlü bir şey mi? Hani hareketini hissediyor musun? Hareket ediyor mu hala falan diyor da. Ha, elini tutuyor.
Stuck to my shirt.
Tişörtünü tutmuş. Baksana diyor. Oğlum Mommy Long Legs tişörtünü tutmuş şeyin. Ben kayda başladım mı? İyi başlamışım. Çok korktum ya. Bir kontrol işleminden sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Kayda başlayıp başlamadım merak etmiştim. Başlamışım. Şimdi devam edelim. Ne oldu en son? Ha, ve ışıklar kapandı. Ne oldu oğlum? Neler oluyor diyor. Oğlum içeri girdiler, ışıklar kapandı.
Wait. What? Tentacle's gone. What? It's literally gone.
Gitmiş.
What the hell is
Mommy Long Legs gitmiş içinden.
What just happened?
Ee, yine bakın. Bir önceki menü gibi kanlı kanlı şeyler var içinde. Şaka mı yapıyorsun diyor. Abi. Bir şey görüyor musunuz etrafta diyor. Herhangi bir şey diyor. Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey göremiyorum. Aa! İçindeki Mommy Long Legs nereye gitti?
He's alive.
Eyvah.
I saw it move.
Tamam, o zaman canlı diyor hareket ettiğine göre diyor.
Deal with this thing afterwards.
Tam içindeki açalım. İçindekilere bakalım. O sonra şeyle de ilgileniriz diyor. O Mommy Long Legs'le diyor. Muhtemelen küçük bir şeydir zaten diyorlar.
Interesting stuff in here.
Kutunun içine sığdığına göre. Ve yine şeyler var arkadaşlar. Jester yine çikolatalı süt sipariş vermiş. Bir de kanlar var.
Maybe a heart right there.
İyi.
Okay.
Tamam.
I'm not sure. I'm not sure. Okay.
Tam emin. Oy.
My favorite drink.
Bu sefer my favorite drink. Bak bir öncekinde anlamıştık. Onun favori drink'i çikolatalı süt.
It's so, it's like
Ama biraz açılmış gibi duruyormuş. İçi az doluymuş yani. O ne? Iy. Çilekli süt. Ne?
strawberry milk inside of a strawberry milk container.
Çikolatalı süt kabının içine niye?
Really?
Hadi be McDonalds, gerçekten ciddi misin diyor. <laughs> Çikolatalı süt koy kutusunun içine çilekli süt koymuş.
It smells rotten.
Bu şey kokuyor diyor. Bozulmuş.
Okay, I can't that.
Ee, çürük. Çürük kokuyor diyor.
You know what? You can have some.
Allah Allah.
Try something else.
Başka bir şey deneyelim diyor. Bu da herkes bir menüden bir şey alıyor arkadaşlar. Şimdi sen ne alacaksın? McDonalds'ın kızartmasını seviyormuş. Patates alacak. Ketçaplı. Bakın. Ketçaplı arkadaşlar. Kanlı değil. Lütfen. Ketçaplı.
Look like just like
Kan falan yok. Sayın YouTube. Sesleniyorum buradan bak. Kan yok. Ketçap o sarı dolar atma ya.
I mean, try it.
Atma ya. Ayıp oluyor abi. Tamam. Ben...
Disgusting. I was joking. I was joking.
I can't, yapamam diyor. Kusuyordu lan. <laughs> Allah Allah.
What it taste like?
Tadı nasıl diyor. Oh my god.
Okay, you want He's going in for seconds, guys.
Sanırım hoşuna gitti lan.
He's got, he's got problems.
It's, I don't know what
Hey,
Onun problemleri var arkadaşlar diyor.
I'm okay.
Problemlere sahip diyor.
you, you know, there's
I would there's gotta be
<laughs>
only one last thing in there for him to open up.
something.
Ve yiyor. Sanırım hoşuna gitti. Kanlı pat... İyi, ketçaplı. Kanlı değil.
What's the worst that could happen?
YouTube. <laughs> Kanlı değil, ketçaplı lütfen ya.
Yeah, but look, hamburger.
Yapma abi. <laughs>
Oh, what?
My God.
Oo.
It's so pink. Ew. That doesn't even look like it's Yeah, raw.
So çok diyor pembe diyor. Pişmemiş sanırım.
Dude, you gotta try it.
Pişmiş gibi görünmüyor diyor aynen.
Oh my God,
I mean,
Ama denemelisin falan diyorlar. Aa, bir tane de şey var.
I've never seen that before.
Never seen. Yeah, to be
Ee, turşu.
That's
fair, you can eat beef raw.
Evet. Oldukça şey diyor.
that is yeah, yeah, yeah. You can beef.
Çiğ bir köfte.
Um, tartar, yeah, same thing.
Tartar. Tartar neydi lan? Tartar. Türkçe'de de tartar. Bir yemek şeyi de tam unuttum.
And okay, maybe it's not as it is.
Tarator muydu? Havuçlu muydu?
Put it in the trash.
Tartar.
This thing is trash. Oh wait, there's one more thing.
Tartarın tam anlamını unuttum.
Wait, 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 wait.
Tartar bir diş hastalığı var değil. Neyse ben bugün <laughs> ya Allah Allah. Ben bugün kamerayı da kaydettim, harikayım.
The yogurt too.
Ben bugün bir videoda bir anlaşamıyoruz arkadaşlar.
Ew, okay. Us Canadians, I'm pretty sure it's just us.
Neyse. Yoğurt mu?
If not, comment down below.
Probably. Do, do Americans <laughs> eat yogurt in a freaking tube?
I'm actually curious if you if you guys have McDonald's, you guys get this in your McDonald's thing? Because we do. And you know what color this is?
Probably pink, I bet.
Most likely pink. Let's find out.
I don't want to see.
Oh, it's just
Ew, it's just yogurt. You have to try some. Yeah, there we go. Oh, it smells like sour.
Oh my God. I'm just kidding. I'm okay.
Oh.
Well, listen, we've gone through the Happy Meal.
Mm-hmm. What?
Um, my office. The security camera went up.
What? What do you, what do you mean your office?
Security camera.
What?
Oh. What is she? Mommy Long Legs is literally in my office right now.
Wait, and it's way bigger than what we saw.
What?
What?
Okay, listen. We know that she's in.